Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir gün. Dedik ki ne yapalım? Bugün West Marine içindeki, Beylikdüzü'ndeki West Marine içindeki Kumsal Beach'e bir gidelim. Hem denize gireriz hem de bir görmüş oluruz nasıl. Çok güzel, temiz bir yer. Sakin. Belki de hafta içi olduğu için de hafta sonu zannediyorum ki çok kalabalık olacaktır. Ben şimdi plajın en dibine kadar geldim. Buradan itibaren ufak bir plaj ama çok güzel. Çalışanlar güler yüzlü, temiz, huzurlu. Şöyle göstereyim. Şimdi plaja doğru yürüyeceğim. Hem de siz etrafı görmüş olursunuz. Aa, şunlar çok hoşuma gitti. Evet. Burası en sonu plajın. Şimdi gidiyorum, yürüyorum. Çok rüzgar var. Sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Zaten West Marine'in içine girdiğiniz zaman, hatta West Marine'in yoluna girdiğiniz zaman o yoldan aşağıya inerken bambaşka bir yere gelmiş gibi hissediyorsunuz. Sanki yabancı bir ülkede, Avrupa'da bir sahil kasabasında tatil cennetine gelmiş gibi hissediyorsunuz. O kadar güzel bir yer. Oo, şurada bir ağaç gördüm. Ona doğru gidiyorum. Buraya gelirken dikkat etmemiştim ona. Çok hoş görünüyor. Reklam da yapmış olalım. Çok güzel. Bayıldım. Tekrar şöyle geriye doğru bir alayım. Ben çok beğendim. Bakmaya doyamıyorum buralara. Gerçekten çok güzel. Kumsal Beach'in çalışanları da çok güler yüzlü, cana yakın.
Çok rahat. Üstelik aile alıyorlar ya da gençleri de herhalde bakarak anlıyorlar tiplerinden. Çünkü arada gençler de var ama çok efendiler gerçekten. Çok şekerler. Hiçbir sorun çıkmadan güzelce, rahatça ailenizle birlikte denize girip hoş vakit geçirebilirsiniz. Üstelik İstanbul'a da yakın, günübirlik gelip temiz bir mekanda denize girme keyfi. Can kurtaran da var. O konuda içiniz rahat olsun. Sürekli sahilde. Çok fazla rüzgar var. Sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Şöyle restoranları da alalım. Gerçekten çok cici görünüyorlar. Çok şık görünüyorlar. Zannediyorum ki hafta sonları ve akşamları buralar dolup taşıyordur. Gerçekten keyif çıkarılabilecek bir mekan. Evet. İnsanları çekmemeye çalışıyorum. Duşları var. Şöyle gösterelim yakından.
Bugün Beylikdüzü West Marina içindeki Kumsal Beach'teydik. Bir baştan bir başa gezdim, size tanıttım. Video boyunca söylediğim gibi gerçekten güzel bir plaj. Temiz, sakin. Hafta içi olması dolayısıyla daha bir sakin. Hafta sonu tabii ki yer kalmıyormuş. Geçen hafta aradığımda, telefonla bilgi aldığımda cumartesi günü saat 12'den sonra içeriye kimseyi alamadıklarını, çünkü çok kalabalık olduğunu söylediler. Tabii sosyal mesafeye de uymak zorundalar. O yüzden biraz daha temkinli davranmışlar. Biz çok beğendik. Ailece keyifli vakit geçirdik. Her türlü imkanı var. Tekrar tekrar söylüyorum. Duşu, soyunma kabini, restoranı var. İsterseniz restoranda yiyebilirsiniz, isterseniz yanınızda yemeğinizi getirip şezlonglarınızda yiyebilirsiniz. Çok güzel, hoş vakit geçirdik bugün. Sizlere de tavsiye ediyorum. İstanbul'da yaşıyorsanız günübirlik Beylikdüzü West Marine'i ziyaret edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size yararlı olabilmiştir bu paylaşım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada oğlum da bana yüzerek geliyor. Onu da göstermezsem olmaz. Evet. Bir boydan bir boya beni takip etmiş benim küçük balinam.
Merhaba.
Merhaba minnoşum. Bak seni de aldım. Ünlü oldun. El salla. <laughs> Hepinizi çok seviyoruz tekrar. Bizi izlemeye devam edin.